Acısıyla tatlısıyla geride bıraktığımız iki bin yirmi dört yılı sosyal belediyecilikten katılımcı demokrasiye kadar Bursa'da değişimin damga vurduğu, sevginin, birlikteliğin ve umudun daha da yeşerdiği bir yıl oldu. Bursa'da iki bin yirmi dört yılında neler değişti?
Her şeyden önce anlayış. Ee, Mustafa Bozbey'e çok teşekkür ediyorum e, yaptığı yeniliklere karşı. Çok mutluyum. Bursa'mız daha güzel olmaya başladı. İnşallah daha da iyi olacak.
Küçüklüğümde Bursa'daydım. E, yıllar sonra e, yeni geldim. Yeni keşfetmeye çalışıyorum. Kentin enerjisi değişmiş.
Sosyal belediyecilik anlayışı Bursa'ya yeniden geldi. Mustafa Bozbey Başkanımız kısa sürede çok güzel yenilikler yaptı. Yapmaya da devam ediyor.
Şimdiye kadar bayram hiç kutlanılmıyordu. Bu sene Cumhuriyet Bayramımız falan hepsi çok güzel kutlandı. Çok teşekkür ederim ona.
Milli bayramlarımızı daha bir coşkuyla kutluyoruz. Bursa'da gülümsüyoruz.
Başkanımız bu yıl gençlerin yanında olduğu için bizim için çok güzel bir yıl oldu. Çeşitli etkinlikler düzenlediği için gayet mutlu bir seneydi.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımızın da e, öncülüğünde Bursaspor takımımızın adına da çok güzel gelişmeler oldu. Bir Bursalı olarak bundan çok memnun oluyoruz açıkçası.
Yeni yıl meydanımız çok güzel oldu, ışıl ışıl oldu.